Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Diğer tarafta zaten Trabzonspor genel olarak transferleri doğru yapmadığını düşünmüş, iyi oynamadığını düşünmüş. Öyle bir sezonun sonrasında yeni sezona girerken iki farklı oyuncuyla girmesi bence hata. İki farklı oyuncuya rağmen tanıdık oyuncularla, bildik yani bir oyununu ezberlemiş oyuncularla girmesine rağmen bir oyun ezberi ortaya koyamaması da bence Trabzonspor'un eksilerinden bir tanesi.
Öyle bir on bir ile başlaması mı hata diyorsun abi sen?
Yani şöyle diyorum. O sezondan, geçen sezondan sonra Trabzonspor en az üç dört transferle daha taşıyıcı oyuncularla bence takımını değiştirmeliydi.
Hı.
Burada şunu haksızlık etmeyelim. Sol açıkta bir çok önemli bir hamle yaptı. Orsic hamlesi. Sakatlıktan dolayı yararlanamıyor ondan. Bence taşıyıcı oyunculardan bir tanesiydi.
Orta çok iyi futbol.
Belki hani o Petkovic isminin de bu kadar ön planda olmasının sebebi de o. Bir santrfor da o anlamda taşıyıcı olarak düşünülen oyuncuydu. Bu hamleleri yapamadı. Anlıyorum bunu. Ama yaptığı hamlelerle bu iki oyuncu fark yaratan oyuncular değil. Geçen sezondaki takımdaki oyunculardan daha farklı şeyler yapacağını vaat eden oyuncular değil. İki maçtaki görüntü çok net bir şekilde bu. O yüzden yani bu benzer oyuncularla çıkıyorsan o zaman bir oyun ezberinin olması lazım. O oyun ezberinde gözükmesi lazım. O da gözükmüyor. Bir de şöyle bir yanı var. Geçen sezon Trabzonspor Fenerbahçe deplasmanda mağlup olurken yine daha fazla önlem alan, daha fazla savunmada kalan, daha taktiksel oynamaya çalışan, hatırla beşli savunmaya dönmüştü. Üçlü bir orta savunma merkezi yapıp öyle bir oyun oynamayı tercih etmişti teknik direktörleri.
Kitleyip
Şimdi bu maçta da yine daha fazla önlem alan, daha fazla topun arkasında kalarak başlamayı düşünen bir takım görüntüsü. Bu oyunlar özellikle yani büyük takımların birbirleriyle oynadığı maçların içerisinde bence önlem alan daha dezavantajlı. Hele ki kalite olarak, oyuncu kalitesi olarak da daha gerideyse bunu çok fazla e, tabelaya yansıtamıyor. Senin söylediğin gol beklentisi çıkıyor o zaman. Yani sıfır nokta yirmi sekiz derbide eğer çok önlemli, ya ben rakibimi durdurayım ilk önce bir oyunu oynuyorsan, kalitede farkı varsa bu fark tabelaya öyle yansıyor. Yani skordan daha bağımsız bu yansıyor.
istatistik olarak öyle yansıyor.
Şimdi o istatistikte geçen sezon Galatasaray-Fenerbahçe maçında Jorge Jesus'un oyunu Galatasaray oyununun karşısında hatırlarsan benzer bir görüntüyü getirmişti. Biraz Trabzonspor teknik direktörünün değiştirmesi gereken şeylerden birisinin bu olduğunu düşünüyorum ben. Yani Galatasaray'a karşı e, oynarken oynadığı oyun öncelikle kontrol. İşte tamam deplasmanda oynuyorsun, kontrollü başlamak olabilir ama geneli böyle. Yani çok fazla Bakasetas'a savunma güvenliği verilmiş. Abdülkadir'in önceliği bir savunma yapmak. E, bu oyuncuları farklı gösteren yaptıkları savunma değil. Onları farklı gösteren topla yaptıkları meziyet. Buna uygun işler de yoktu. E böyle olunca Galatasaray'ın kaliteli oyuncuları o savunma zaafı yaşadığında rakibi Çok net kalitesiyle bu tarz goller atıyor.
Yani Okan Buruk'un en büyük artısı takımın oynama alışkanlığıydı diyorsun dün.
Bir oynama alışkanlığı, iki geçen bu sene ilk hazırlık maçı Hull City maçı mıydı? Orada ilk yarıda üç sıfır yaparken çok kaliteli, yüksek e, üç üç bitti, dört üç bitti.
Evet. üç üç bitmemiş miydi o? Hı.
Hull City galip geldi ama ikinci yarıda genç oyuncularla oynadı.
dört üç, dört üç pardon. dört, pardon.
İlk yarıda da e, yedek ağırlıklı, yani geçen sezon çok on birde oynamayan oyuncularla oynamasına rağmen yüksek kalitede e, ön alan baskısı yapıp oradan kazandığı toplarla gol yapmıştı. Şimdi bu maçın içerisinde de Trabzonsporlu oyuncular kafasını kaldırdığı anda pas atacağı oyuncuyu daha seçemeden ikili, üçlü hemen bir oyuncunun yüzde yüz koşuyla gittiği e, baskıyla başladılar ve o baskıdan da zaten gol geldi, ilk gol.
İşte sorun Mustafa çok güzel izah etti. O baskıyı yediğin andan itibaren nasıl çıkacağını bilmen lazım. Bu bir ön çalışma gerekir. Yani birinci golde e, çalımla çıkmaya çalışıyor. E, orada üç kişi bastırdı.
Hı hı. Bakasetas.
E, dolayısıyla topu kaptırdınız. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani Bjelica Hırvat bildiğim kadarıyla, değil mi? Yani ama bakın trans tamam bir şey söylemiyorum.
Disiplinli bir teknik direktör. Yoğun bir e, çalışma programıyla başladı sezon.
Ama transfer ettiği futbolcular hep kendi ülkesinden ya o coğrafyadan.
Evet.
Bana şunu çağrıştırıyor. Kimse kusura bakmasın. Transfer, özellikle dış transfer çok hassas bir konu. Yani daha önce böyle bir çalışmanız yok ki devre arasında bir hoca getiriyorsunuz ve sezon sonunda hocanın coğrafyasından, yaşadığı ülkeden bir transfer politikası uyguluyorsunuz. Şuraya gelmek istiyorum. Transfer politikası çok ince ayar gerektiren, ince hassas bir konu. Kulübün, kulübün ki daha önceki burada programlarda da söyledim. Özellikle dış transferde kulübün tamamen başkana bağlı ayrı bir birimi olacak. Yani böyle hoca geldi Hırvatistan'dan, hadi oradan bölgeden alalım. Hoca geldi şuradan gidip orada bölgeden alalım deme, demesi hani belki günü kurtaran bir davranış. Ama bence bunun arkasında o kulübün transfer anlamında iyi çalışmadığını gösteren bir unsur.
Anladım demek istediğini abi. E, sen yani oyuncu kalitesi eleştirilerine de katılıyorsun o zaman.
E, kesinlikle katılıyorum.
Mesela dünkü maçla ilgili şimdi Trabzon'dan arkadaşlarımla da konuşuyorum.
Kesinlikle.
Onlar da işte daha iyi takım kurmalıyız diyor ama Ertuğrul Bey'le konuştuğum zaman da Ertuğrul Bey de diyor ki Sayın Doğan, işte bir taraftan işin mali kısmı var.
Evet, aynen öyle. Tamam.
Bir taraftan yarışmacı kimliğimizi devam ettirmek zorundayız. O nedenle öyle bir takım kurmalıyız.
Tamam, işte o mali konularla ilgili bağlantı kurmak istiyorum. Eğer böyle derin ve geniş bir çalışmanız olursa kendi mali yapınıza uygun futbolcu getirme şansınız daha fazla, daha farklı olabilir. Ama siz şimdi transferi son zamana bırakırsanız, son döneme, tabii ki hocanın tanıdığı, daha önce çalıştığı ve bildiği ya da en azından arkadaşlarına sorarak bilgi edindiği o coğrafyadan futbolcu getiriyorsunuz.
Anladım ben istediğini.
Dolayısıyla orada da bir yanlışlık var. Hani doğru yapmak adına Ama detaylı incelendiği zaman eksik olan bir konu var bence. Çünkü transfer sadece bir bölgeye, bir konuya bırakılacak bir konu değil. E Real Madrid, Barcelona Güney Amerika'dan getiriyor. Ne yapsın? Orada çalışan hoca gitsin atın şeyden yani şimdi e, neydi? Ancelotti İngiltere'den, yani İtalya'dan mı alsın sadece?
Yok yok anladım eleştirini abi. Anladım.
Ya bu, bu bir de hocam şöyle bir şey var.
İşte mali, pardon Mustafa Hocam, mali yapınız belli. Trabzon'un belli. Şimdi biliyoruz, herkes biliyor. Bütün futbolla uğraşan, yorum yapan insanlar Trabzonspor'un ne kadar değerli bir kulüp olduğunu ama ekonomik anlamda da sıkıntılar çektiğini biliyoruz. Ve zaten kendi yönetim kurulu ifade ediyor. Ve bu da haklıdırlar, doğrudur. Ama bu kadar kısıtlı imkanlar varken daha iyi çalışmayla daha iyi futbolcular getirilebilir.
Ya şimdi Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş böylesine oyuncuları getirdikten sonra şampiyon olmuş, daha sonra kötü bir sezon geçirmiş, işte kulüp başkanı ayrılmış, teknik direktör ayrılmış, e, yeni bir başkan gelmiş, yeni sezon, e, mali yükten kurtulmak istiyor, takım oluşturması lazım.
Getirilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Bunların hepsi bir bütün dediğin anlıyorum. Ona göre bir departman olmalı, ona göre bir sistem olmalı diyorsun.
Kesinlikle yani, kesinlikle.
Ben benim o kalite, oyuncu kalitesindeki hocam dediğindeki yüzde yüz katılıyorum. Fark şöyle bir fark, yani karşılaştırmanı söyleyeyim. Şimdi orta sahanın merkezleri iki takımında.
Tamam.
Torreira, Berkan, Mertens. Diğer tarafta Kourbelis, e, Bardhi, Bakasetas.
Bakasetas.
Orta saha merkezleri böyleydi dün başladıklarında, değil mi? Şimdi ikisinin de bir def- defansif orta sahası var, iki tane ofansif orta sahası var. İki takımın da. Yani görüntü öyle.
Evet.
Peki Bakasetas savunma mı yaptı yoksa e, yani şöyle topu kullanmaya mı çalıştı yoksa e, topu çıkartmaya çalışan Galatasaraylı oyunculara baskı yaptı mı? Şimdi Oliveira baskı yaptı. Mertens baskı yaptı.
Evet.
Torreira zaten defansif orta saha oyuncusu olarak onu yapıyor. Bu tarafta Bakasetas ve Bardhi bunu çok fazla yapan görüntüde değiller.
Yapmaya çalışıp yapamayan.
Evet, yap, yapamayan yani evet. Görüntü bu. Böyle olduğunda fark o, bence yani oyuncu kalitesinden daha ziyade oyuncuları oynatma şeklinden de farkı ortaya çıktığını söylemek istiyorum. Yani orada elbette hani bir kere oyuncu kalitesi farklı. Galatasaray'ın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama bunu kapatmak için oyun anlayışının e, değişmesi gerekir. Trabzonspor'un büyük takım maçlarında, derbi maçlarının içerisindeki bu anlayışı daha fazla edilgen, yani çok daha kendisini e, savunmak zorunda kalan, baskı yiyen takıma dönüşür bu oyun anlayışında. Ben e, teknik direktörlerinin bu maçtan sonra e, özellikle derbi maçlarındaki stratejisini değiştireceğini düşünüyorum.
Trabzonspor'un Trendyol Süper Lig'in ikinci haftasında Galatasaray ile deplasmanda yaptığı maçta sakatlanan Bordo Mavili futbolcu Mahmut Trezeguet'in tedavisine başlanıldığı bildirildi.
Trezeguet'in durumuyla ilgili kulübün internet sitesinden açıklamada bulunan Sağlık Kurulu Başkanı Doçent Doktor Ahmet Beşir, Futbol A takımımızın Galatasaray ile oynadığı maç sırasında darbe alarak oyundan çıkan oyuncumuz Trezeguet'in Acıbadem Maslak Hastanesi'nde yapılan muayene ve görüntülenmesi sonucunda sol göğüs bölgesindeki kaburgasında kırık tespit edilmiştir. Oyuncumuzun tedavisine sağlık ekibimizce başlanılmıştır ifadeleri kullanıldı. Trabzonspor'un şaşırtan derbi karnesi. Süper Lig'de yeni sezona üç puanla başlayan Trabzonspor, dün akşam oynanan Galatasaray maçında deplasmanda sahadan iki sıfır mağlup ayrıldı. Bordo Mavili takım yeni sezona önemli yeniliklerle başlamasına rağmen geçen sezon yaşadığı kayıpları sürdürüyor. Son sekiz ayda oynadığı dört derbi maçından da mağlup ayrılan Karadeniz ekibinde son olarak kanat oyuncusu Trezeguet'in kaburgasının kırılması da yeni transferlerin yapılacağına işaret ediyor. Süper Lig'in ilk haftasında Antalyaspor'u bir sıfır mağlup ederek sezona üç puanla başlayan Trabzonspor, umutlarla gittiği Galatasaray deplasmanından puansız ayrıldı. Bordo Mavili takım kalesinde iki gol görürken rakibine karşılık veremedi. Sahadan hüsranla ayrılan Karadeniz ekibi İstanbul takımlarına karşı oynadığı son dört derbi maçını da kaybetmiş oldu. Derbide galibiyet hasreti sekiz ay oldu. Trabzonspor sekiz ay önce oynadığı Fenerbahçe maçında aldığı galibiyet sonrasında çıktığı dört derbi maçından üç galibiyet ve bir beraberlikle ayrıldı. Dün akşam Galatasaray'a iki sıfır mağlup olan Bordo Mavililer geçen sezon Nenad Bjelica yönetiminde Fenerbahçe ile oynanan maçı da üç birlik skorla kaybetmişti. Yine önceki sezonda İhsan Derelioğlu yönetiminde Beşiktaş müsabakasından golsüz ayrılan Karadeniz ekibi geçen sezon Galatasaray'a karşı Abdullah Avcı yönetiminde çıktığı maçtan da iki bir mağlup ayrılmıştı. Son derbi galibiyetini yirmi dört Aralık iki bin yirmi ikide evinde oynadığı Fenerbahçe maçında alan Bordo Mavililer, Abdullah Avcı yönetiminde bu müsabakadan iki sıfırlık skorla ayrılmıştı. Rakibin savunması karşısında ceza sahasına girmekte zorlanan Trabzonspor, maçta rakip ceza sahasında topla hiç buluşamadı. Rakip kaleye doğru üç kez şut ve bir kez isabetli şut çeken Bordo Mavililer, iki bin yirmi bir yılı Ekim ayında oynadığı Göztepe maçından bu yana en az isabetli şut çektiği Süper Lig maçını Galatasaray'a karşı oynadı. Sakat oyuncuların yokluğu Galatasaray karşısında hissedilirken sol kanat oyuncusu Trezeguet'in aldığı dirsek darbesiyle kaburgası kırıldı. Yaşadığı ciddi sakatlık sonrası hastaneye kaldırılan oyuncunun tedavisine başlanırken Trezeguet ile birlikte takımda ana mevkisi kanat olan sağlıklı oyuncu kalmadı. Takımın sağ kanadı Edin Visca ile sol kanadı Orsic'in tedavileri devam ederken kasık sakatlığı yaşayan Visca'nın iyileşmesi halinde haftaya oynanacak Çaykur Rizespor maçında sahaya dönme ihtimali bulunuyor. Sakatlıklar nedeniyle kadro kurmakta zorlanan teknik direktör Bjelica'nın orta alanda ilk on birde sahaya sürdüğü Enis Bardhi'nin performansı da taraftarın tepkisini çekti.
Visca'nın yokluğunda Abdülkadir'i sağ kanada çeken ve merkezde Bardhi ve Bakasetas'a görev veren Bjelica'nın tercihleri sahaya olumlu yansımadı. Topu çevirmesine rağmen pozisyon üretemeyen Makedon oyuncu maç boyunca isabetli şut, kilit pas ve şut pası da kaydedemedi. Sarı kırmızılı oyuncuların bir kez top çalabilen Bardhi on dokuz kez de top kaptırdı. Maç istatistiklerine göre Bardhi beş nokta dokuz puanla Galatasaray'a karşı takımının en düşük performanslı oyuncusu oldu. Orta sahada yarattığı boşluklarla rakibe gol fırsatı veren Bordo Mavili takımda o müsabakanın ilk yarısında Bakasetas'ın yaşadığı top kaybı maçın ilk golünün gelmesine neden olmuştu. Bjelica'nın ana mevkii on numara olan Bakasetas'ı Galatasaray maçında sekiz numara olarak oynatması Yunan oyuncunun performansına ve skora yansıdı. Müsabaka boyunca isabetli şutu bulunmayan, kilit pas ve şut pası vermeyen Bakasetas on sekiz kez de top kaybı yaşadı. Teknik direktör Bjelica'nın Bakasetas'ın verimli olduğu ana mevkiinde oynatmaması ise taraftarların tepkisini çekti. Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.